Bütün derslerim 4-5. Bir tek matematiğim kötü diye babam küplere bindi.
Biliyor musun? Ben de beceremezdim matematiği. Gerçi hala beceremiyorum. <laughs> Ya fotoğraf çektiren çok ama iş para ödemeye gelince.
Aa, ödemiyorlar mı?
Paramız gelmedi diyorlar. Ben de kıramıyorum işte, ne yapayım?
İş o vardalığa gelince paraları var ama.
Ne haber Ferit?
Çok iyi değil, sizden ne haber?
Ben son sınıfa geçtim artık. Seneye mezun oluyorum.
Aferin sana. Allah.
Moralin bozuk senin. Yine Gözde meselesi mi?
Hiç sorma Fato ya. Ayrılacağız galiba.
Yapma ya. Çok üzüldüm şimdi.
Askerlik böyle işte. Hiçbir şey dışarıda bıraktığın haliyle kalmıyor.
Sen de seni bekleyecek kızlarla arkadaşlık et.
Oldu. İstersen babana söyle bir daha kız arkadaşlarını Suzan seçsin diye emir versin bana, olur mu?
Yapma Ferit, kötü bir niyeti yoktu.
Ya biliyorum ama albayın kızı olması her şeye burnunu sokacağı anlamına gelmez.
Aferin uşaklar. Görüyorsunuz değil mi benim torunları?
Atore, atore! Senin torunlar daha Acemi Birliği'nde. Lazio Cemal.
Nasıl yani?
Oğlum hesap et. Kartopuyla Vedat senden 6 ay sonra geldi. Torun olması için bir sene geçmesi lazım.
Ula bunlar biz senin torunlarınık. Bize az nöbet yaz diyorlar. Yedim ula sizi.
Sen onlara ne bakıyorsun ya? Çekemiyorlar bizi.
Ses çıkarmayayım diyorum ama ceddiniz burada oturuyor, siz hala torun torba muhabbeti yapıyorsunuz ya. Üh!
Arıza abi be. Hemşeri ne biçimdi değil mi?
Hemşire tosunum, hemşire sus. Çayda şap vardır inşallah, yoksa kötü oluyorum ben ha.
Nişanlısın oğlum sen. Sana ne hemşireden?
Aa tertip, Karatop. Bak sevgilin gelmiş.
Tosun Başore 1, Şoparetti Spor 0. Ne o tertip? Yüzünden düşen bin parça.
Şu kan işi canımı sıktı ya.
Yavaş.
Ana korktu mu lan?
Ne korkuyorum ben? Bende biraz kansızlık var da ondan şey diyorum.
Uy. Ula sağda kan yoksa. Şuna bak şuna bak. İğne batırsan fışkıracak.
Tosun. Hadi abicim yürü, komutan seni çağırıyor.
Yine mi?
Hı hı.
O da bensiz hiçbir şey yapamıyor vallahi. Ne istiyor yine?
Annenle nişanlın gelmiş, izin istiyorlar senin için.
Eyvah. İzne mi?
Yandın Tosun. Kapıdan çıktığın gibi kerter o kız seni.
Ne yapacağım Arıza abi? Sen de gel benimle bari.
Ya geleyim gelmesine de yapacak bir şey yok. Allah kurtarsın Tosun'um.
Kurtuluş yok Tosun. Zevk almaya bakacaksın.
Hain Gökhan. İnşallah iğneyi soktuklarında patlarsın.
Hadi abi, hadi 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 hadi.
Haydi.
Çayını içmiyorsun.
Aman boş ver, canım istemiyor. İçim çok sıkılıyor.
Bak istersen bir fotoğrafını çekeyim ha.
Mm-mm.
Bu elbiseyle çok güzel çıkarsın. Hadi, hadi geç şöyle.
İstemiyorum Fato.
Yapma ama böyle. Ya tamam, Ferit biraz kaba bir çocuktur. Herkesle böyle konuşur.
Ben herkes değilim.
Aman, Ferit'i niye bu kadar kafana takıyorsun anlamadım. İnanmıyorum. Ferit'e aşık mı oldun yoksa?
Yok öyle bir şey. Hatta ondan nefret ediyorum. Ama görür o. Ona öyle bir şey yapacağım ki aklı başından gidecek.
<laughs> Hadi hayırlısı.
Ne yaptın babacan?
Ne olacak? Söz kesilecek diye bölük komutanından izin istediler. Bölük komutanı da 2 gün izin verdi.
Eyvah be tosunum.
Ne yapacaksın?
Ne yapacak? Evlenecek kızla.
Uy, Allah korusun. Evlenirim la o kızla.
Vallahi düşünmekten beynim çatlayacak. Ama bir çözüm bulamıyorum ben ya.
Al benden de o kadar. Aklım durdu sanki da.
Al birini vur ötekine be ya. Aklı durmuşmuş.
Çalışıyor muydu ki şaşkın?
Ben ne diyeceğim de kurtulacağım bu anamdan ya. Sen evlensene benim kertmemle Karatop.
Vallahi seni severim Tosun ama hatır için bile evlenilmez o kızla.
Ya tertibi de üstüne kuma alırsın, ne olacak?
Şakir.
Ya dur be Karatop etti. Allah Allah. Adam dertli görmüyor musun? Evliyim desen anana.
Değilim ki.
Ulan salla işte şaşkın.
Yer mi?
Yemez mi?
Kimi alacağız bana? Fato'yu mu?
Hop dedik.
Ula size ne oluyor? Siz önerdiniz fikri da.
Evet. Ne olur sanki ben evlensem? Siz de kavga etmemiş olursunuz.
Olmaz Tosun etti. Ben Fato'ya kara sevda besliyorum.
Yok ya. Biz inek mi besliyoruz?
Olabilir.
Şimdi ben senin...
Şş, tamam babacanlar. Adama bir çare bulalım önce ya. Fato meselesine sonra geliriz. Bölüğün terzihanesi neredeydi?
Revirden sonraki koridor abi. Ne yapacaksın?
Terziye mi vereceğim ben Arıza abi? Erkek değil mi o?
Sabret babacan, sabret.
Şşt, Tosun. Vallahi terziyi sana almaya gidiyor ha.
Abi gül gibi geçinirsiniz artık erkek erkeğe.
Komutan içtimaya çağırıyor beyler, hadi.
Olur.
Tosunumun elinde makası. Dikemez, ah dikemez.
Dikmesini bilmez yavrum gülüm tosunu. Getir dikeyim, getir dikeyim. Dikmesini bilmez yavrum güzel tosunu. Getir dikeyim, getir dikeyim.
Kumral sarışın fark